Altın yatırımı yaparken dikkate almanız gereken bazı önemli noktalar ve adımlar şunlardır. Birinci, yatırım amacınızı belirleyin. Altın yatırımı yapmadan önce yatırım amacınızı net bir şekilde belirlemeniz önemlidir. Kısa vadeli kazanç mı yoksa uzun vadeli birikim mi hedefliyorsunuz? İkinci, farklı yatırım araçlarını araştırın. Altın yatırımı için çeşitli araçlar bulunmaktadır. Fiziki altın, altın külçesi, ziynet eşyası, altın hesabı, altın fonları veya borsa yatırım fonları ETF gibi seçenekleri değerlendirebilirsiniz. Üçüncü, piyasa araştırması yapın. Altın fiyatları, ekonomik koşullara, döviz kurlarına ve jeopolitik gelişmelere bağlı olarak dalgalanabilir. Piyasa trendlerini takip etmek, doğru zamanda yatırım yapmanıza yardımcı olabilir. Dördüncü, güvenilir bir kurum seçin. Yatırım yapacağınız bankayı veya aracı kurumu seçerken, güvenilirliğini, müşteri hizmetlerini ve sunduğu hizmetleri dikkate alın. Beşinci, komisyon ve ücretleri kontrol edin. Altın alım satımında bankaların veya aracı kurumların uyguladığı komisyon ve ücretleri kontrol edin. Bu maliyetler, yatırımınızın getirisini etkileyebilir. Altıncı, düzenli olarak gözden geçirin. Yatırımınızı düzenli olarak gözden geçirerek piyasa koşullarına göre stratejinizi güncelleyebilirsiniz. 7. Risk yönetimi. Yatırım yaparken riskleri göz önünde bulundurun. Altın fiyatları dalgalanabilir. Bu nedenle kayıplara karşı hazırlıklı olun. Altın yatırımı, portföyünüzü çeşitlendirmek ve değer saklamak için iyi bir seçenek olabilir. Ancak her yatırımda olduğu gibi dikkatli bir planlama ve araştırma yapmak önemlidir.